Selamlar arkadaşlar herkese. Bugün 30 Mayıs Cuma günü. Kur'an meallerinin yasaklanması malum gündemde. Aslında bununla ilgili uzun bir video çekmek istiyorum. Belki örneklerle beraber ama hazır gündem sıcakken biraz da değinmek istedim. Öncelikle şundan bahsedelim. Ee, bu konuyla ilgili bazı kafamda karışıklıklar var. Bunun sebebi şu. İşin doğrusu şöyle bir Nasreddin Hoca fıkrasını Arapça ve hareketsiz verdiğiniz zaman ee, harekeleyip tercüme edemeyecek olan insanların Kur'an Kerim'i yazdığını görüyorsunuz. Nihayetinde bu iş bir ehliyet işi, bir liyakat işi. Yani belirli bir altyapı isteyen bir iş. Nihayetinde elimize aldığımız kitap Allah'ın kitabı. Yani herhangi bir yazarın e, telif etmiş olduğu bir eser değil. Dolayısıyla işe bir kere ciddiyetle yaklaşmak gerekiyor. Ve biraz da cesur olmak gerekiyor. Yani şimdi önümüzde Mehmet Akif Ersoy örneği var. Elmalı Han yazar örneği varken bu konuyla ilgili olarak böyle yetkinmişçesine davranmak ya da Allah'tan vahiy alırmışçasına Allah'ın göndermiş olduğu vahyi kaynak dilden hedef dile çevirirken böyle ilham alıyormuşçasına hareket etmek çok da doğru bir yaklaşım değil. E tabi bununla beraber elbette ki Türkiye'de bir meal ihtiyacı var. Hatta Türkiye'de en çok satan kitaplar zannediyorum meal çevirileri olsa gerek. Zira hemen hemen her hanede bir e, Kur'an ya mushaf olarak ya da meal olarak mevcut. Şimdi gelelim işin biraz mutfak kısmına. Tabii ki öncelikle yasakçı zihniyeti de e, tasvip etmek mümkün değil. Yani bunun ölçüsü ne olacak? Şimdi mesela beğenmediğiniz bir yazar var hemen onun e, çevirisini toplatıp yok mu edeceksiniz? Kaldı ki dijital bir çağda yaşıyoruz. Yani kitap olarak elinizden ellerimizden kaldırsanız ne olacak? PDF internette mevcut. İsteyen herkes zaten dijital ortamda bunlara ulaşabiliyor. Ama bununla beraber bakıyorsunuz ya öyle çeviriler var ki. Yani insanlar Kur'an'a zorla söylettiriyorlar fikirlerini. Yani aslında maksat insanları Allah'ın e, vahyin anlamıyla buluşturmak değil. İnsanlar kendi din düşüncelerini insanlara bakın işte ben bunu savunuyorum. Allah'ın kitabı da bunu diyor diyerek Allah'ın kitabından beslenmek, o kaynaktan su içmek değil, içmiş olduğunuz kaynağın kökünü Allah'ın vahiy gibi gösterme gibi girişimler de var. Yani şimdi yasaklatılan meallere baktığınız zaman yani çok da haksız sayılmazlar. Tabi böyle şurada şur, şöyle bir geliştiri gelebilir. Yani e, bunun bir ucu yok yarın bir gün dokunabilir. Evet yani bir ucu yok. Yarın bir gün e, beğenmediği herkesi tukaka deyip bunu ayan beyan ortaya koyabilirler. Öbür taraftan bakıyorsunuz insanlar da toplumun en azından belirli bir seviyelerinde insanlar mealleri hala Kur'an'ın kendisi aslı zannediyorlar. Oysa ki hiçbir meal kendi aslı gibi değildir. O vahyin özü değildir. Hatta bu biraz belki iddialı olacak ama yani her çeviri bir anlamıyla tahrif de belki sayılabilir. Dolayısıyla zor bir mesele ama önemli bir mesele. Yani Türkiye'de birçok konuda Yetkin ararken, ehliyet ararken, bir ön bilgi ararken herkesin bu kadar rahat Kur'an-ı Kerim yazıyor veya meal yapıyor olabilmesi de bence oldukça düşündürücü bir unsur. Evet, bunun örneklerini aslında vermeye çalışacağım. Birkaç özellikle e, meali toplatılan yazarlarla ilgili. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere, selametle kalın.